Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü videoda bir saniye kapıyı kapatayım. Evet, şimdi devam edelim. Bu videoda Haziran'da neyi sık kullandım, ne favorim oldu bunları göstereceğiz. Başlayabiliriz. Neyle başlasam? İlk olarak şununla başlayayım. Bu son günlerde çok favorimde. Ve bu ay kullanmadım ama son günlerde krem olarak bunu kullandım. Güzel olduğu için. Aynı şekilde minik, her yere götürebiliyorum. Hiç sorun olmuyor benim için. Böyle çok güzel nem veriyor ve minik. Yani o açıdan güzel. Kremlerle devam edelim. En çok o krem favorimdi. Onun haricinde iki tane, bir bu değil, bir tane daha krem favorisi var. Gerçekten kullandıklarımı göstereceğim. Anlatmak istediklerimi anlatmayacağım. Başka videoda bahsedeceğiz onlardan. Bu var. Cocoa Butter losyon kıvamında olan. Böyle gerçekten losyon değil. Ama losyon kıvamında iyi bir ürün. O yüzden bitince tekrar alacağım. Tek ürün. Ondan sonra geçelim dudak bölümüne. Dudak bölümünden çok var. Hangisiyle başlayabiliriz? Baby Lips'le bir başlama yapabilirim. Bu Baby Lips. Dediğim gibi son zamanlarda bunu çok fazla övmedim. Fakat bana verdiği rengini, kokusunu rahatsız edici bulmadığım için ve kendime de rengini yakıştırdığım için, yani nem vermesini de beğendiğim için bu favori oldu. Sonracığıma şu iki tane var. Bunları da ben çok beğendim. Ama bu ay kullanmadım. Beğendim. Göstereyim yine o yüzden. Bu böyle ışıltılı meyve kokan. Çok güzel. Bu da sade. Şimdi asıl bu ay kullandıklarıma geçebiliriz. Bu mesela. Bunu bu ay kullandım. Bu şekilde çok güzel coconut değil, Hindistan cevizi kokulu ve renk vermiyor. Parlaklık veriyor. Lip gloss ve ruj olarak kullandıklarıma da şimdi geçeceğim. Şu var. Bunu lip gloss olarak en sık kullandım sanırım.
Aslında bunu da favorimdi ama kullanmadım fazla, yaz rengi. Fakat ne diyelim. Bu sonra ruj var. Bu var. Ruj kullanmak istediğimde bunu kullandım. Son günlerde de. Rengini çok güzel bulduğum için bunu kullandım. Ojelerimi de çıkardım. Günlerdir ojelerim elimde, yani rahatsız oldum biraz. Dudak kalemini seviyorum ama bu ay hangi birine yetişeyim, değil mi? Kullanmamışım o yüzden. Aslında bu ay hep değişik oje kullandığım için, hiç değişik yani oje favorisi kalmamış. <laughs> Çünkü her ay değişik kullandım. Sonra bu var. Bunun kokusunun gerçekten ter kokusunu engellediğini, gerçekten ferah koktuğunu sevdiğim için, bir de güvendiğim bir marka olduğu için bunu da favorilerinde bulunmasının gerektiğini düşünüyorum. Bir de şurada bir tane kolonya favorisi var. Dediğim gibi bazen mesela örneğin bugün çok terledim fakat parka bir yere gitmem gerekiyordu duş alamadan. Ve biraz bunu sürdüğünüzde, çünkü parfüm sıkınca çok şey oluyor. Ne diyeyim? Daha kötüleşiyor. Fakat bu kolonyayı böyle gıdılarınıza falan sürdüğünüzde yine de biraz ter kokusunu engelleyebiliyor. Tabii ne kadar koltuk altınıza böyle bir deodorant sürüp de engelleyebilirsiniz. Fakat yani buralarımıza da bu şekilde kolonyalar var. Bunları kullanabilirsiniz. Annem de benim çok büyük favorim. Hediye. Keşke satılsa alacağım. Kokusu da güzel. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz. Bay bay.